Herkese merhaba. Eski Mısır tüm insanlık tarihinin en büyük ve en güçlü uygarlıklarından biriydi. Bu uygarlık milattan önce üç bin yüz elliden milattan önce otuza kadar üç bin yıldan fazla hüküm sürdü ve günümüzde bu uygarlıkla ilgili birçok şaşırtıcı kalıntı bulunuyor. Eski Mısır'ın kültürü, hazineleri ve bilgisi çok özeldir ve bu yüzden de kültür hakkında keşfedilecek hala çok şey var. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber Mısır'da bulunan en ilginç ve tuhaf keşiflerden bazılarına göz atacağız. Luxor'daki mühürlü tabutlardan yürüyen balinalara kadar işte karşınızda bilim insanlarının Mısır'da yaptığı en korkutucu keşifler. dört bin yıllık mumya. Arkeologlar neredeyse dört bin yaşında olduğuna inanılan bu korkunç mumyayı yakın zamanda keşfettiklerinde çok korktular. Araştırmacılar Nil'de bulunan tarihi bir şehir olan Asvan'da bir mezar odasını kazarken bu mumya ile karşılaştılar. Bu mezar odası oldukça iyi korunmuştu ve yağmacı insanların olduğunu göz önünde bulundurursak bunun ilginç bir durum olduğunu söyleyebiliriz. Bu insanlar arkeolojik alanlarda alabilecekleri her şeyi alırlar ve buldukları eserleri genellikle yasa dışı yollarla satarlar. Ancak bu mezar odası yağmacılardan gizlenmişti. Böylece mezarın içindeki her şeyin güvende olduğu garanti edilmiş oldu. Öte yandan kazı sırasında bölgede bulunan tüm arkeologların mumyayı görür görmez şok geçirdiği söyleniyor. Hatta araştırmacılardan biri kendilerini bir korku filminin içinde gibi hissettiklerini ve mumyanın her an hareket edebileceğini söyledi. Tabii ki böyle bir şey yaşanmadı. Ayrıca arkeologlar bu mumyanın son derece çirkin olduğunu belirttiler. Ancak gördüğünüz üzere keşfettikleri şey aslında tam olarak bir mumya değildi. Bunun yerine tabut, siyah malzemeyle kaplı birinin cesedini tutuyordu. Öyle ki Mısır'da bulunan özenle sarılıp mumyalanan diğer mumyaların aksine bu dört bin yıllık ceset özensizce sargılarla kaplanmış ve tabutun içine konmuştu. Daha da şaşırtıcısı kemikler incelendiğinde cesedin yetmişlerinde ölen bir kadına ait olduğu keşfedilmişti. Aslına bakarsanız eski Mısır'daki insanlar çok yaşamazlardı. Yani bu kadının yetmiş yaşından büyük olduğu doğruysa keşfin derinlerine inmek gerekiyor gibi görünüyor. Sonuç olarak birçok şey görmüş deneyimli bir arkeolog ve tarihçi olsanız bile böylesine ürkütücü bir cesetle karşılaştığınızda şoka girmeniz normaldir. Protez parmak. Bilim çoğu açıdan şaşırtıcıdır, öyle değil mi? Her geçen gün inanılmaz şeyler keşfetmeye devam ediyoruz. Ve araştırmacıların sıkı çalışması sayesinde bugün hayatımızı kolaylaştıran en şaşırtıcı şeylerden biri de protezlerdir.
Günümüzde bir kişi kolunu veya bacağını kaybettiğinde protezler sayesinde hayatını normal bir şekilde yaşamaya devam edebilir. Öyle ki yapay uzuvlar birçok insanın günlük aktivitelerini gerçekleştirmelerine ve hareketlilik sağlamalarına yardımcı olur. Bunlara ek olarak protezler kişinin bağımsız ve kendi kendine yeterli olmasını da sağlar. Ancak bilim insanları üç bin yıllık bir ahşap protez keşfettiklerinde gerçekten şaşırdılar. Eski bir Mısır mezarlığında bir kadın mumyaya bağlı olarak bulunan bu protez sadece ilkel basit bir parça değildi. Araştırmalarda bu protezin birkaç kez çıkarılıp takıldığı keşfedildi. Binlerce yıllık bir cihaz için oluşturma ve takma yöntemi oldukça detaylıydı. Ayak parmağını yapan zanaatkar sadece ahşap aletler yapmakta değil, aynı zamanda insan fizyonomisinde de yetenekli biriydi. Ayrıca tahta alet rahibin kızı için yapıldığından protezin oldukça rahat ve takmasının kolay olduğu düşünülüyordu. Sonuç olarak böyle bir cihazı görmek şaşırtıcı ve zamanının çok ötesindeydi. Büyük Piramidin Gizli Odası. Antik Mısır, araştırmacıları bugüne kadar şaşırtmaya devam eden yüz on sekizden fazla piramide ev sahipliği yapıyor. Ancak onlarca yıldır bu piramitleri incelememize rağmen onlar hakkında hala keşfedecek çok şeyimiz var. Örneğin araştırmacılar Büyük Piramidin galerisinin üzerinde yaklaşık otuz metre uzunluğunda gizli bir oda olduğunu keşfettiklerinde dehşete düştüler. Ve bu büyük odayı ancak kozmik ışın taraması sayesinde öğrenebildik. Bilim insanları Büyük Piramidin içeriğini taramak için en son teknolojiye güvenmeye devam ediyorlar. Ancak Büyük Piramidin içinde gerçekte ne olduğunu veya içindeki boşluğun amacını hala bilmiyoruz. Bildiğimiz şey araştırmaya devam ettikçe Büyük Piramit hakkında daha çok şey öğreneceğimizdir. Kedi Mezarlığı. Eski Mısırlılar ölüleri mumyalamakla tanınırlar ve en çok kraliyet ailesini ve seçkinleri abartılı bir şekilde mumyalamalarıyla da bilinirler. Hepsinden önemlisi tanrıları onurlandırmak için sayısız hayvanı mumyaladıkları da biliniyor. Ancak eski Mısırlıların evcil hayvanlarına karşı sevgi beslediklerini ve bazılarını mezarlara gömdüklerini biliyor muydunuz? Araştırmacılar bu iki bin yıllık mezarlığı kazdıklarında oldukça şaşırdılar. Mezarlarda bulunan hayvanlar tanrıları onurlandırmak için kurban edilen hayvanların aksine evcil hayvanlardı. Ve bunların hiçbiri insanların eliyle öldürülmemişti. Ya yaşlılıktan ya da yaralanma yoluyla ölmüşlerdi. Hatta bazı hayvanlar dikkatli bir şekilde bir battaniyeye sarılmış halde bulundular. Öte yandan görünüşe göre eski Mısırlılar birçok farklı hayvanla ilgilenmişlerdi. Kedi ve köpeklerin yanı sıra bu insanlar maymunlar, şahinler ve tilkiler gibi egzotik evcil hayvanlar da yetiştirmişlerdi.
Altın Mumyalar Vadisi. Altın Mumyalar Vadisi, piramitlerin yaklaşık üç yüz seksen kilometre batısındaki Bahriye Vahası'nda yer almaktadır. Bölge bin dokuz yüz doksan altı yılında keşfedildi ve kazılar sırasında bulunan dört mezar çoğu kişiyi şaşırttı. Ancak arkeologları en çok şaşırtan şey, burada yüksek rütbeli Romalı Mısırlıların yüzden fazla mumyasının bulunuyor olmasıydı. Bu mumyaların çoğunun altın maskeleri vardı, bu nedenle de bölge Altın Mumyalar Vadisi olarak adlandırıldı. Ayrıca mumyaların çoğu lüks karmaşık süslemelere sahipti. Ve aradan iki bin yıldan fazla zaman geçmesine rağmen eserler oldukça sağlam görünüyordu. Tıpkı eski Mısır kraliyetlerinin mezar odaları gibi bu dört mezar da hazinelerle doluydu. Mumyaların çoğu göğüslerinde tanrı ve tanrıçaları betimleyen sahnelerle süslenmişti. Ancak şaşırtıcı olan tek şey ayrıntılar değildi. Mezarların içinde bilezik, kavanoz ve madeni para gibi lüks takılar da vardı. Mezarların içindeki çok sayıda takı ve süslemeyle Altın Mumyalar Vadisi'ne gömülen insanların inanılmaz derecede zengin olduğunu söyleyebiliriz. İskenderiye Kütüphanesi. Şimdi anlatacağımız yer eski Mısır'da yapılmış olan gelmiş geçmiş en ilginç kuruluşlardan biridir. Ancak günümüzde yaşayan hiç kimse ne yazık ki bu muhteşem yapıyı görme şansına sahip olamadı. Burası Büyük İskenderiye Kütüphanesi olarak biliniyor ve aslında kütüphane ile ilgili bildiğimiz tek şey çizimlerdeki tasvirler. Muhtemelen bir kütüphaneyi bu kadar özel yapan ne diye düşünüyor olabilirsiniz. Ancak İskenderiye Kütüphanesi milattan önce dördüncü yüzyılda inşa edilmiştir ve antik dünyanın en önemli bilgi depolarından biri olmasıyla ünlüdür. Bu kütüphanede bulunan birçok kitap ve parşömene erişimimiz olduğunu bir hayal edin. Böyle bir durumda bulunan her arkeolojik eseri kolayca anlayabilirdik. Dahası eski Mısırlıların ve diğer medeniyetlerin o zamanlar nasıl bir hayat sürdüklerini öğrenmiş olurduk. İskenderiye Kütüphanesi, Platon, Aristoteles, Homer ve Herodot da dahil olmak üzere antik dünyadaki ünlü şahsiyetler tarafından yazılmış el yazmalarını içeriyordu. Ayrıca bu kütüphane bize antik dünya hakkında şaşırtıcı ayrıntılar verebilecek muazzam bir bilgi birikimine sahipti. Yine de yapı harabeye döndü ve tamamen ortadan kalktı. Bugün birçok arkeolog ve tarihçi kütüphanenin içeriği hakkında sadece varsayımlarda bulunabiliyor. Ancak kütüphanenin yükseliş ve düşüş hikayesi günümüzde hala konuşuluyor. Ve normal olarak bu kütüphanenin hikayesi son derece karmaşık ve belki de bir film kadar dramatik. Büyük İskender, Nil Deltası'nın kuzeybatı ucunda bulunan İskenderiye kentinin arkasındaki kişiydi. İskender'in ölümünden sonra ise imparatorluk generalleri arasında bölündü.
Ve bunlardan biri de Ptolemy'ydi. Ptolemy, saltanatı sırasında Mısır'ı yönetti ve İskenderiye'nin başkentini kurdu. Uzun yıllar boyunca şehir gelişti ve dünyanın en büyük başkentlerinden biri olarak kabul edildi. Ve kısa süre sonra bir kütüphane kuruldu ve neredeyse dünyanın bilinen tüm el yazmaları kütüphaneye getirildi. Yıllar içinde kütüphane yavaş yavaş genişledi ve gerçek bir eğitim ve kültür merkezi haline geldi. Öyle ki İskenderiye Kütüphanesi mitoloji, tıbbi uygulamalar, bilimsel el yazmaları ve daha fazlası hakkında metinler içeriyordu. Dahası Batı Antik dünyası hakkında da bir bilgi cennetiydi. Muazzam el yazmaları koleksiyonuna rağmen hükümdarlar tatmin olmamıştı. Bu nedenle bir noktada tüm yelkenli gemilerin bölgeden geçmeden önce gemide bulunan el yazmalarını kütüphaneye sunması gerekti. Böylece bir katip gemilerden alınan yazmaları kopyalayarak kütüphaneye yerleştiriyordu. İskenderiye Kütüphanesi'nin bir çalışanı olduğunuzu hayal edin. Binlerce kitabı takip etmeniz gerekirdi ve bugün kitaplarımızı düzenlemek için kullandığımız sistemin o zamanlarda olmadığını da unutmayın. Kitapları düzenlemek sıkıcı bir işti ancak kütüphanede saklanan bilgiyle karşılaştırıldığında basit bir fedakarlıktı. Tabii sonunda bu kütüphane yandı ve harabeye dönüştü. Aslına bakarsanız kütüphaneye ne olduğu hakkında birçok teori var. En popüler teori, Julius Caesar'ın kütüphaneyi yok eden yangını çıkarmasıdır. Ancak kütüphanenin büyük bir yangın nedeniyle küle dönüşmediğine dair bir teori de var. Bu teoriye göre ateş sadece birkaç parşömeni yakmıştı. Peki bu doğruysa İskenderiye Büyük Kütüphanesi'ne ne oldu? Başka bir teoriye göre Roma ve Atina'nın antik uygarlıkları nüfus kazandıkça İskenderiye Kütüphanesi yavaş yavaş unutulmaya başladı. Böylece İskenderiye ilim ve irfan merkezi unvanını kaybetti. Şimdi de hikayenin en garip kısmına gelelim. Şöyle ki İskenderiye Kütüphanesi o zamanlar bir bilgi merkezi olarak anılsa da kütüphaneyle ilgili neredeyse hiçbir kayıt yoktu. Kütüphane günümüzde efsanevi bir üne sahip ancak bazı insanlar onun var olduğundan ya da hikayelerdeki gibi büyük olup olmadığından şüphe duyuyorlar. Birçok arkeolog ve tarihçi İskenderiye Büyük Kütüphanesi ile ilgili trajik olaylardan bahsediyor. Ancak ya bugün okuduğumuz hikayelerin hiçbiri doğru değilse? Kim bilir? Belki önümüzdeki birkaç yıl içinde gelmiş geçmiş en büyük antik kütüphanenin ne olabileceği hakkında daha fazla şey öğrenebiliriz. Luxor'da mühürlü tabutlar. iki bin on dokuzda arkeologlar Luxor şehrinde yirmiden fazla mühürlü tabuttan oluşan devasa bir koleksiyon keşfettiklerini açıkladılar. Ancak bugüne kadar kimse mühürlü tabutların içinde ne olduğunu açıklamadı. Ancak görünüşlerine göre nekropoldeki mezarların çoğunda eski Mısır'ın son döneminde gömülen soyluların, hükümet yetkililerinin ve diğer seçkin kişilerin kalıntıları bulunuyor. Bu kadar çok mühürlü tabut görmek gerçekten de çok garip. Ayrıca tabutların içindeki mumyaların nasıl göründüğünü de merak etmiyor değiliz. Öte yandan bu bölgede çok sayıda tabut bulunduğu için keşif son birkaç yılın en büyük ve en önemli arkeolojik keşiflerinden biri olarak adlandırıldı.
Clayton Yüzüğü. Clayton yüzükleri, Sahra Çölü'nde bulunan geniş, konik seramik halkalardır ve araştırmacılara göre bu nesne eski Mısır'ın hanedan öncesi dönemine ait. Genellikle şekline ve biçimine bakarak bir şeylerin amacı hakkında bir fikir çıkarmak kolaydır. Ancak arkeologlar ve araştırmacılar Clayton yüzüklerinin amacının ne olduğu hakkında bir şey söyleyemiyorlar. Öyle ki bu esrarengiz nesneler yıllardır büyük bir gizem olarak kabul ediliyor. Tek bildiğimiz birçoğunun Mısır çöllerinin en elverişsiz bölgelerinde bulunduğu. Bu halkalar büyük olasılıkla Mısır'ın ilk hanedanlıkları sırasında Duklov Vahası'nda yaşayan göçebe çobanlar tarafından kullanılıyordu. Ancak kullanım amaçları neydi? Ya da bu yüzükler neden bu kadar önemliydiler ve göçebe insanlar bu nesneleri neden çölde yanlarında taşıdılar? Bu yüzüklerin hayatta kalmaları için hayati bir önemi mi vardı? Aslında bu halkaların amacıyla ilgili birkaç teori var. Bazıları bu araçların peynir üretimi veya tuz toplama için kullanıldığını söylüyor. Bazıları ise halkanın kuş kapanı, su toplayıcı, ateş yakma aleti, fırın ve daha fazlası olarak kullanılmış olabileceğini öne sürüyor. Hatta Clayton yüzüklerinin kurçuk çiftlikleri olarak kullanıldığını belirten bir teori bile var. Yine de bu teorilerin hiçbiri gerçeğe yakın olacak kadar ikna edici değil. Ve belki de bu esrarengiz halkaların gerçek amacını asla bilemeyeceğiz. Antik at arabası. Son olarak Mısır'daki bilim insanlarını şaşkına çeviren bu keşfe de bir göz atalım. Yakın zamanda arkeologlar bu aracı Mısır'da bilinmeyen bir yerde keşfettiler. Ancak benzer savaş arabaları Bulgaristan'da da görülebiliyor. Bu, eski Mısır'ın o zamanki Bulgaristan yerlileriyle benzerlikleri olduğu anlamına mı geliyor? Yani eski Mısır'a seyahat eden gezginler var mıydı? Görünüşe göre bu eski uygarlık hakkında öğrenecek daha çok şeyimiz var.